Merhaba Futbol Plus Ekstra izleyicileri, Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Ben Bülent Can. Bugün Icardi Kerem ortaklığıyla kaçan penaltıyı konuşacağız. Galatasaray İstanbulspor'la karşılaştı ve karşılaşmadan da 1-0 galibiyet ayrıldı ama maçın 35. dakikasında Kerem'in Icardi'ye kullandığı penaltı atışı ve kaçan tabii ki penaltı atışı vardı ve bu dünya basınında geniş yer buldu. Cruyff-Olsen penaltısı diye tarihe geçen bir penaltı aslında ve Kerem'le Icardi daha önce bunun konuşmasını da yapmışlar belli ki. Maçta da Icardi topu Kerem'e bıraktı. Kerem topun başına geçti. Sola doğru topu çıkarttı. Icardi boş kale yerine topu dışarı vurdu. Tabii gol olsa belki gerçekten tarihi, yani Türkiye tarihi açısından en azından ilk olacaktı ve dünyada da büyük ses getirecekti. Ama kaçması da Icardi'nin penaltıyı vuruşunu, ikinci vuruşu kaçırması da aslında büyük ses getirdi ve Avrupa basınında geniş bir şekilde yer verdi. Bu yer buldu. Gazetelerden topladığımız başlıkları size bu videoda aktarmak istiyorum ki çok ilginç ve enteresan ifadeler, yorumlar var. Öncelikle Marka'dan başlayalım. İspanyol gazetesi diyor ki Cruyff penaltısını kaçırdılar, affedilmez hata demiş. As gazetesi Icardi Suarez ile Messi'nin attığı penaltıyı yapmaya çalıştı, sonuç felaketti. Sport, kaleci kendini zaten öbür tarafa yatırmışken Icardi penaltıyı kaçırdı demiş. Haberinde kullandığı ifadeler bu şekilde. Yine İngiltere'den The Sun var sırada. Icardi, Arsenal'li yıldızların epik penaltı başarısızlığını 18 yıl sonra tekrarladı ifadesini kullanmış. Fransa'dan L'Equipe yine bu kaçan penaltı vuruşuna yer veren gazeteler arasında. Topu dışarı atan Icardi 5 dakika sonra golü atıp kendini affettirdi demiş. Daha böyle ortadan bir yorum. TN Nova, penaltı hilesi işe yaramadı. Tüm internet Arjantinli oyuncuya gülüyor ifadesini kullanmış. İspanyol Globo Esporte, Icardi Galatasaray adına inanılmaz bir penaltı kaçırdı ifadesini kullanmış. Aslında kaçıran tabii ki Kerem'in pasıydı, penaltı değildi. İkinci pastı. Clarin, yine Clarin gazetesi Mauro Icardi penaltıda lüks yapmak istedi ve Türkiye'de yılın en inanılmaz golünü kaçırdı demiş. İtalya'dan Corriere dello Sport var sırada. Icardi'nin saçma hatası yorumu. Galatasaray'da iki kişilik penaltının sonu kötü oldu. 11 metrelik plan felaketle sonuçlandı demişler.
Ve HLN Kerem topu ustaca bıraktı ancak Icardi anlaşılmaz bir şekilde topu out'a gönderdi ifadesini kullanmış. Ve son yine ilginç ve dikkat çeken bir yorum. El Colombiano gazetesi Mauro Icardi kaçırdığı vuruşa inanamayarak yer yarılsa da içine girsem dercesine ellerini başına götürdü. Evet, zoraki bir gülümsemesi de vardı penaltıyı atışının kaçırılmasından sonra. Evet, dediğimiz gibi dünyada gerçekten esprili de denebilecek biraz da tiye alan yorumlar var. Kerem Icardi ortaklığında kaçan pozisyonla ilgili. 82-83'te Cruyff ve Olsen, 2015-2016'da Messi Suarez bu şekilde penaltıyı kullanmış ve gole çevirmişti. 2005'te Pires Henry ikilisi kaçırmıştı. Yine 2020'de Icardi sahnedeydi ve Paris Saint-Germain forması giyiyordu. Neymar'ın pasını zor da olsa sağdan, sağ çaprazdan sert bir vuruşla ki önünde rakipler de vardı. Ona rağmen gol yapmıştı ama bu sefer boş kaleye ne yazık ki atamadı. Ama aynı Icardi 5 dakika sonra Galatasaray'a galibiyeti getiren, yine Kerem'in pasında bu arada onu da vurgulamak gerekiyor. Galibiyeti getiren golü kaydetti. İlk 11'de çıktı 13. maçında da fileleri sarstı ve bu bir rekor, Türkiye rekoru. Galatasaray forması altında 37 resmi maçta 33 gol attı. 9 asisti bulunuyor. Gerçekten müthiş bir performans. Gol krallığı yarışında da Kerem de asist krallığı yarışında önemli zirvedeler ve krallık için adaylar. Evet, Icardi ve ekseninde çıkan haberler bu şekildeydi dünya basınında. Yeni haberler oldukça aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.